Veremem ben, gidemem ben Her güzeli gönül veremem ben Aç kollarım, sar boynum Gönül, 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 gönül Abi yeter artık, söyleme şu şarkıyı Gönül, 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 gönül. Söyleme şu şarkıyı Lütfen, lütfen, kuşma gelme Bu benim kendimi tedavi etme şeklim yani Böyle bir terapi yapıyorum kendime yani Her güzeli gönül Ya belli ne kadar başarılı bir tedavi oldu Oğlum şurada iki kelime konuşamadık Bugün kötü bir gün abi. Ne olursun, üzerime gelmeyin. Rica ediyorum. Yani ya unutmaya çalışıyorum. Başka bir şey düşünmeye çalışıyorum. Hayır, bir çıkartayım, atayım istiyorum yani. O, o derece bir şey değil yani. Gidemem ben, gelemem Ne ben. konuştunuz bu Işılda? Aa, gidip, gidip, gidip. Ne yapıyorsun? Ya, gelin kulağa. Işılda mı? Işılda mı? Işılda mı ya? güzeli ıslan tıcık Ne gönül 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 diyemem ben Aç kolların sar boynuma gönül gönül gönül. Gönül, gönül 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 diyemem ben Hadi bakalım Sinirlendirme beni Ay, açım çıktı, açım. Açım, açım, açım. Mü, Duydun mu? Duydun mu? Duydum. Duydum. Oğlum bak bunda Yanlış bir şey yok, tamam mı? Sen Işıl'la böyle e, bir iş toplantısı yapabilirsin. Bu gayet normal bir şey. Normal değil mi? Tabii ki normal. Bak sen söylüyorsun, normal diyorsun. Evet, normal. Ha, bana özellikle anlatmadığın bir şey yoksa tabii. Yok abiciğim, vallahi yok. Ya hakikaten, gayet tamam. normal bir iş toplantısıydı yani. Her zamanki gibi. Ya yani hiç, hiç ekstra... Ya iş toplantısı yaptık karşılıklı böyle oturup iş toplantısı yaptık. Ama çok güzeldi. Güzeldi yani. Ne demek güzel? Yani toplantı güzeldi. Çok güzel bir toplantıydı. Ha, güzel değildi. Yok yani o da bir... Ya öyle de lütfen güzel diyorum yani. Bak bir güzel diyorum yani. Güzel gibiydi yani. Tam nasıl böyle... Yani konuşuyorsun ya. Konuşurken böyle, böyle bir... Sırf zaten o konuştu ben dinledim. Böyle karşılıklı şey, dinledim yani. Sen bir şey söylemedin yani. S söyleyemedim yani. Ama yani soğuk bir şey çıkmasın ağzından bak yok, sonra. Yok yok. Yani söylemek... Yani söylemek istedim ama söylemedim. Sırf o konuştu. Böyle şey masal anlatır gibi. Bir bambaşka bir şey yani. Böyle nasıl? Ya? Albenisi var ama yok gibi yani. Var ama yani böyle. Var ama yok. Gibi. Tatlı bir toplantı geçti yani. Ben yani şey olarak düşün. Yani şimdi güzel değil aslında. Yani albenisi olan. Şimdi ne oldu biliyor musun? Bir ara elimi tuttu. Ben eve gelmedim. Elimi tutmadı yani şimdi. Elimi tuttu ama şey, şimdi ver elini mesela. Şimdi, şimdi filmden bahsediyorduk ya. Aa. Filmde normalde kız erkek böyle el, böyle şöyle ver elini, ver el, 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 toka yap, toka evet. yap yani. Böyle yapıyorlar tamam mı? Tamam. Dedi ki böyle olmasın. Öyle olmasın dedi. Şimdi başlangıçta da bu dedi çok dedi şey dedi yani. Şimdi uzat dedi ellerini bana ben de uzatmadım. Sen uzat ellerini bana. Hadi uzat. uzat. uzat der. İkisini birden mi? İkisini birden. Ne i̇kisini yapayım? Elimi oğlum. Abi ne yaptım göstereceğim ya bir dakika uzat. Uzat. Abuk sabuk şeyler yapma ya, bak. Bu, ya, ya, etme burada. Ya, uzat. anlatacağım sana ne olduğunu ya. Ben yani normal böyle tuttu ellerimi ha. tamam mı? Şu aynen bu şekilde. Oh. Dedi, film böyle başlasın. Böyle başlamasın. Ya, tamam tamam. Şey. İlk elini böyle Ya, tamam çekin. Ama tuttu ya. Anladım. Yani kız sana doğru anlayabilmen için böyle canlandırmış. Ama oynadı böyle ellerini. Yani tuttu yani. Böyle bir şey oldu. Yani şöyle şöyle ver elini. Hayır hayır hayır. Şöyle, şöyle, tut elini böyle. Böyle böyle yaptı yani. Tamam mı? Hı -hı. Böyle bir şey oldu böyle bir an. Yani itiraf edip böyle içimde vik diye böyle bir şey oldu. Yani niye böyle bir, böyle bir, böyle bir, bir şey yani. Ee, bir, bir, acayip bir his. Ta, tarif edilemeyen bir şey. Ya ama ya, şeyle alakası yok. Yani filmden konuşuyorduk. Yani aslında bizimki güzel bir ilişki değil. İlişkinin kendi güzel değil yani. İlişki güzel ama reklam yani biz şimdi iş ilişkisi. Hah. Güzel bir iş ilişkisi var aranızda. Evet, evet. İlişkinin boyutu olarak yani söylüyorum. Ee, i̇ş açısından. Yani iş boyutunda bir güzel ilişki. Güzel ama yani hmm. iş olarak güzel. O anlamda yani. Yani bir iş ilişki seçindesiniz. Evet. Biz başka... Ne tamam. olabilir ki zaten Tabii başka? Yani. Ama güzel kadın. Yani onu sana... yani Kendi güzel olmasa da ya işe bakışı, iş ilişkisi açısından iş güzelliği var kadın. Yani. Bu Işıl'ın seni bu kadar düşündüğünü sanmıyorum. Yani seni düşündüğün kadar. Yok, ben de düşünmüyorum ki onu. Hiç, hiç düşünmüyorsun? O, Hiç düşünmüyorum. Aklında bile değil yani. Şu anda çıkarttım. Mesela şu andan itibaren... İnşallah. ...hiç yok. Yani sıfır. Ne <laughs> oldu? Cevap ver. Vermeyeyim. Oğlum cevap versene. Vermeyeyim. Çalan çalan kapatır sonra. Olmaz öyle şey. İş yapıyorsunuz. Cevap ver. Uf, veremem abi. Niye veriyorum ya? Ver. Vermeyeyim. Sakin iş. ol. Cevap, ver. Uf, cevap. Ver. Sen Uf, ver. sen ne dedin? İş ilişkisi. İş yapıyorsunuz birlikte. Sen profesyonel bir reklamcısın. Hadi cevap ver şuna. Evet. Profesyonel. Ver şuna. Evet. Benim değil mi o? Evet. Açmam gerekir yani. Hiçbir yanlış yok. Cevap verebilirsin. Profesyonel bir reklamcı olarak açıp cevap veriyorum. Hala arıyorum. Cevap ver. ver. Işıl Hanım merhaba. Merhaba Suna Bey. Nasılsınız? Derset etmiyorum inşallah. Ne münasebet. Olur mu öyle şey? Buyurun dinliyorum sizi. Suna Bey bugünkü toplantımızdan sonra bana reklam metnini mail atacaksınız ama hala gelmedi. Bir sorun mu var acaba? Çok merak ettim. Yo, yo, bir sorun yok. Yani atacağım me metni soruyor. Metni atacağım ben size. Ee, de şey oldu biraz yoğundum. Ondan şey ettim yani. İstiyorsanız yarın tekrar bir araya gelelim. Şimdi siz metni atacaksınız, ben yorum yapacağım, siz yorum yapacaksınız. Uzayacak iş. İki iş yapmamış oluruz, beraber yazarız. Benim. Olmaz. Olur mu öyle şey? Kendinize gelin. Yani kendinize, kendiniz kendinize gidin. Bize, bana gelmeyin. Yani biz, biz bir araya gelmeyelim, anladın mı? Söylüyorum. Bir yani şey açısından niye görüş benim sizinle yarın biliyor musunuz? Niye? Ben hastayım. Aa, çok geçmiş olsun. Peki ben sizi tutmayayım o zaman. Meyilleşelim. Evet evet ben meyilleşelim. Çok hastayım çünkü. Yani bir... Bu bir... asıl... <laughs> Nasıl konuşamıyorum. O derece hastalandım Yani. Ee, geçmiş şey olsun. sonra... Tabii <laughs> siz çok fena alsınız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın. <gülüyor> <gülüyor> Neydi bu? Görüşmek istemiyorum. <laughs> O ne? Görüşmek istiyor. Benle görüşmek istiyor. Oğlum sen profesyonel bir reklamcısın. Görüşebilirsin. İş görüşmeleri yapabilirsin. Bunda yanlış bir şey yok ki. Ama reklam ettiğin üzerinde konuşalım diyor. Elimi tutuyor. orada ben... Bu da karşıyım ben. Yani o açıdan şey... <laughs> öyle ben görüşmek istemiyorum ya. Engelleyeceğim zaten. De aramasın beni. ulaşamasın bir daha. Ya... İş yapıyorsunuz siz. Onun öyle bir şeyler düşündüğünü sanmıyorum. Sen düşünüyorsun. Ben düşünmüyorum. Öyle bir şey yok. Ben görüşmek istemiyorum. Hastalandım dedim. Oğlum iş yapıyorsunuz. İş yapıyoruz. Yapabiliriz. Ama ben... Öyle söyle... bir yani benim... benim ölemem ben, ölemem ben. Her güzel gönül veremem ben. Allah sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ayıp ediyorsun her zaman. Bir yüzüme baksana benim. Niye? Anlaşılıyor mu yani yüzüme? Ne anlaşılıyor? Yüzümü... Ben? Yüzümden anlaşılıyor mu? Bir bak yüzüme, bak. Ya abuk sabuk konuşma ya. Anlaşılıyor Allah mu? Allah. Yüzümden anlaşılıyor mu diye ya şimdi? Ya hadi, zero zero konuşuyorsun gene. Kalk gidelim, geç oldu. Anlaşılmıyor değil mi? Anlaşılsın ki zaten canım. Ben şimdi giderim. Karımı yanandan öperim. Ona güzel bir çayını hazırlarım. Güzel çay içer. Ne oldu? Ana. Ne oldu abi? Kalk gidiyoruz hemen. Ne oldu ya? Hadi hadi kalk gidiyoruz. Şey mi? Yürü yürü. Ne oldu abi? Alo. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.